Evet arkadaşlar, Zafer abimizin yanına geldik. Abi hoş bulduk. Bu arada nasılsın, iyisin?
Kardeşim hoş geldin. Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
Abim bize şöyle güzel bir üretimhaneni tanıtmanı istiyoruz. Küçük ama büyük işler yapan bir üretimhane arkadaşlar.
Tabii. Allah razı olsun.
Şöyle yavaştan gösterelim. Evet abi, nereden başlayalım?
Üretimhanemiz, üretimhanemiz böyle benim küçük bir nacizane bir üretimhane.
Ama abi emek var. Alın yani belli.
Emek var. İşte sen de görüyorsun zaten Mustafa nasıl olduğunu kuşların.
Ama arkadaşlar zaten komp görüyorsunuz zaten. <laughs> Kullandığı malzemeyi görün yani.
Yani
Anlatmama gerek yok. Abi bana şöyle güzellerinden bir başlayalım.
durum bundan ibaret. Ümit kardeşimiz de gelmiş sağ olsun.
Jumbo Kralı da burada arkadaşlar, biliyorsunuz.
Yani e, şimdi Mustafa kardeşimize bir takım kuş vereceğiz buradan nasip olursa.
Allah razı olsun. İnşallah abi.
İnşallah güzel yavrular da alır.
İnşallah.
Güzel güzel besler hayırlısıyla. Ben tabii mesela e, bu takım Sercan Şahin'den gelmedi bize.
Şu takımdan mı başlayalım abi? Neyden başlayalım mesela? Sercan abiden geldim arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bismillah maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Ama şu an çiftleşmemiz devam ediyor. Nasip olursa eşledik.
Erkeği görüyorsunuz zaten. Tosuncuk. Dişi zaten muazzam bir diş arkadaşlar. Yani kolay kolay böyle kümeste göremeyeceğiniz bir dişilerden. Şu boyu, boyuta bakın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Uzunluğa bakın. Yani erkeği geçecek resmen uzunlukta yani. Şuna baksanıza ya. Ok gibi kuş maşallah.
Yani dediğim gibi bizde hani biraz üst kalite olduğu için
Buraya mı gidiyoruz abi şimdi? Burada mıyız?
bu tarafa gelelim.
Bu arkadaşlar
Burada da burada da yine bir güzel bir takımımız var. Güzel bir takımımız var.
kendi soyun mu abi?
Ya tabii yani bunlar da bizim kendi soyumuz.
Erkeği görüyorsunuz zaten. Şöyle bakın. Erkek tüyü de arkadaşlar, kafayı görüyorsunuz.
Evet, biraz biraz o tüy de hafif ama çıkmaya başladı.
Ama bir bir kapalı mavi böyle mor tarzlarını seviyorsun herhalde abi. Öyle hissettim şu an.
Evet evet ben benim benim tarzım bu.
Belli abi.
Mavi ve mor.
Kümesten belli. Bunlar herhalde erkeklerimiz.
Bunlar bunlar erkeklerimiz.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ortadaki Paul.
Arkadaşlar ortadaki bildiğiniz bir kalite yani.
Evet.
Maşallah. Şu en sağdaki peki abi yeşil olan?
O da Ali Yener'den geldi bize. Sağ olsun Ali kardeşim bizi kırmayıp verdi. Tekrar bu taraftaki morumuz da aynı bizim yine aynı kanımız.
Şunun kafaya bakın ya, görüyorsunuz. Mor, ben dedim arkadaşlar mor seviyor çünkü kendileri, biliyorsunuz.
Yine burada bir takımımız var. Ee, bu bizim hele nacizane takımım. Altından muazzam yavrular aldığım bir takım.
Evet, size dediğim olay bu arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya abi ince kuştan şey gelir mi, iri gelir mi, ama alakası yok işte, kan önemli.
Evet.
Böyle bir kümeste şöyle bir erkek normalde kimse tutmaz. Ama alttan neler geliyor.
Aynen aynen. Tabii yani ben buna zaten e, Mustafa kardeşimize de gösterdim yavrularını. Nasıl bir yavru geldiğini.
İsteyene Instagram'dan babasını atayım, sadece görür.
<laughs> Yani şimdi hani fazla da fazla da şeye
Ya sadece görebiliriz zaten arkadaşlar, biz alamayız. <laughs> Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
evet.
Evet abi şu aslan.
Yine yine evet bu da bizim bir aslanımız maşallah.
Belki de benim kümese gider arkadaşlar, kim bilir.
İnşallah.
Şöyle gösterelim kendisini.
<laughs>
Daha bu, bu sezonun yavrusu abi değil mi?
Evet evet bu sezonun yavrusu.
Kafasında zaten hafif tüyleri var arkadaşlar, görüyorsun tüyde şu an.
Da atıyor, bu açıyor. Bu muazzam bir, bu da gelişi.
Bu bekliyor, erkek bekliyor.
Evet. Bu da Mustafa kardeşimize nasip olursa verdiğimiz bir takımımız.
Dişine şöyle bir erkeğe bir bakın.
Erkeği de dişisi de muazzamdır.
Dişi papatya gibi arkadaşlar, kafaya bakın ya.
Evet.
Kafa kan içinde kalmış, papatya gibi açıyor bakın.
Açar yani.
Bakın inşallah.
Allah güle güle beslemek nasip etsin.
Abi o erkek işte arkadaşlar, bunun anne ve babası bunlar. Görüyorsunuz anne ve babası. Alttan nasıl kuş geliyor görün yani. Anne zaten muazzam bir şey ya. Anlatmaya gerek yok. Bu alt abi.
Orada da bizim dişilerimiz var.
Gene bir mor görüyorum.
Yine mor var.
<laughs>
Bir tane tarçınımız var.
Şöyle görün arkadaşlar.
Bir tane grimiz var. Bir tane tekrar yeşilimiz var.
Bunların hepsi küçük herhalde abi.
Tarçınımız. Efendim?
Küçük değil mi? altı aylık, beş aylık.
Yani bunlar en büyüğü şey mavi yirmi iki tek o mor.
İnsanlarla pek araları yok arkadaşlar.
Diğerlerinin hepsi daha ufak.
O muhabbeti soracaksanız muhabbet
Ehe, o da balkondan girmiş.
<laughs>
Ele alışkın bir muhabbet.
yani abim kıyamamış gelmiş buraya.
<laughs> Durum bundan ibaret.
Vallahi abim gördüğüm kadarıyla yani Allah var, çok kaliteli kuşlar var. Emek var zaten, belli oluyor yani, yılların emeği de var. Allah bize nasip edecek inşallah arkadaşlar. Buradan güzel bir takım alıp gideceğiz. Zaten videonun sonunda o kuşları da koyarım, birazdan görürsünüz. Var mı abim söylemek istediğim bir şey?
Yok, teşekkür ederim Mustafa, sağ ol.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz.
Ayağına sağlık.
Abime ne demek? Çok selam söylüyoruz buradan hepinize.
Sağ ol. Aleykümselam, sağ olasın.
Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.